Hayatımın en zor gecesini senin sayende atlattım.
Ya benim yerimde kim olsa aynı şeyi yapardı.
Evliliğin bitmesine sebep olan bebek için sabaha kadar benimle birlikte bekledin.
Hanım'a kaçtığının haberi çoktan gitmiştir biliyor musun? Bakım evini ayağa bile kaldırmıştır.
Ya dur dur şuna dur dur.
Demek burada çalışıyormuş.
Hele bir sen kendine gel abi. İşte o zaman feleği şaşacak o Develioğlu ailesinin.
Nasıl bir belaya bulaştığınızın farkında bile değilsiniz.
Karşımızda deli, aklını kaybetmiş birisi var.
Üf, haklısın. Ben seni gebertirim.
Dur, dur ya.
Yonca.
Yonca dur.
Silah sesi miydi o?
Cihan en zor gecesinde yalnız kalmadı. Hançer onun yanında sabaha kadar bekledi. Bu sadece bir destek değil, yeniden doğan bir bağın işaretiydi. Hançer'in içtenliği ve sabrı Cihan'ın kırık kalbine umut oldu. Ancak fırtına dinmiş değil. Beyza'nın karanlık planları tüm hızıyla sürüyor. Engin, Beyza'nın avukatıyla yüzleşiyor ve onu köşeye sıkıştırıyor. Öte yandan Yonca, Beyza'nın yaptığı ihbarı öğrenince çılgına dönüyor. Nusret'in silahını alan Yonca, Beyza'ya kurşun yağdırıyor. Sıla ise Metin'in iyileşmesi için gece gündüz uğraşıyor. Ama Mukadder gibi bir düşmana karşı dikkatli olmalı. Çünkü Mukadder, Sıla'nın geçmişini ve hastanedeki görevini araştırmaya başladı bile. Bu bölümde aşk, intikam ve sırlar bir kez daha karşı karşıya geliyor. Cihan en zor gecesinde yalnız kalmadı. Hançer onun yanında sabaha kadar bekledi. Bu sadece bir destek değil, yeniden doğan bir bağın işaretiydi. Hançer'in içtenliği ve sabrı Cihan'ın kırık kalbine umut oldu. Ancak fırtına dinmiş değil. Beyza'nın karanlık planları tüm hızıyla sürüyor. Engin, Beyza'nın avukatıyla yüzleşiyor ve onu köşeye sıkıştırıyor. Öte yandan Yonca, Beyza'nın yaptığı ihbarı öğrenince çılgına dönüyor. Nusret'in silahını alan Yonca, Beyza'ya kurşun yağdırıyor. Sıla ise Metin'in iyileşmesi için gece gündüz uğraşıyor. Ama Mukadder gibi bir düşmana karşı dikkatli olmalı. Çünkü Mukadder, Sıla'nın geçmişini ve hastanedeki görevini araştırmaya başladı bile. Bu bölümde aşk, intikam ve sırlar bir kez daha karşı karşıya geliyor.